Bir o yana, bir bu yana savrulurken sen dünya, sanki doğum yapacak bir kadın gibisin. Sancılı görüyorum seni, kaç ay, kaç yıl, kaç asır, kaç asır sürecek bu sancın kim bilir. Yırtıyorsun yüzünü neden? Neden basıyorsun çığlığı? Gök kubbedeki hilal bile üzülüyor bu haline. Baksana, bak, gökyüzünden yıldızlar dökülecek gibi duruyor. Zincirlerin gevşemiş gibi dağlar bile titriyor yerinden. Gören de kıyamet koptu zannediyor. Oysa sen, oysa sen değil misin yetim doyuran? Sen değil misin açılan her yaraya derman olan? Anamız da sen, babamız da sen. Ne olur yapma, yapma sakın, sarma başımıza kıyametimiz olan savaşı. Dayan, dayan, sık dişini. Gelsin kardeşlik, ufka açsın gözlerini. Üzme bizi, soldurma mazlumların yüzünü. Bir evlat daha getirirken dünyaya, bıkma, yorulma, çırpınma. Umutla bekliyoruz kardeşimizi. Adı Barış olsun, edebiyete kadar yaşasın. Adı Barış olsun, edebiyete kadar yaşasın.